Daha benim oynayışımı sen bilmiyorsun lan. He he tamam hadi hadi kur sen. Ama bak yenilirsen özür dileyeceğim, tamam mı?
Oğlum bir de adam yenilince özür dileyeceğim diyor. Odanı kurdum ama oda kartına yazık olacak ya. Adam galiba bizi tanımıyor.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
من كام سنة وأنا حبك أنا، من كام سنة وأنا حبك أنا.
Son sahneni uzun zamandır planlıyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size efsane bir V S videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir daha Discord sunucuya gelebilirsiniz, açıklamada gideyim. Instagram'ı beni takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar bugün size efsane bir V S videosu var. Yani dediğim gibi adam bana küfür etti, galiba bizi tanımıyormuş. Yani e, bana diyor YouTuber mısın? Ben dedim YouTuber değilim, yani elli abonem var diyorum. Oğlum adam bizi diyor elli aboneli YouTuber mı oluyor diyor. Şu an bilmiyor video çektiğimi ama ben onu rezil edeceğim demiştim. Adam gruba çağırdı. Gruba çağırıp bir de küfür ediyor bana. Yani e, küfür etme manası ne bilmiyorum ama burada en iyi bir şekilde aklını aldım arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşlar dediğim gibi bu, bu tür veletlere hiç algılanmayın arkadaşlar. Küfür ediyorlar, sonra oda kartını oda çağırıyorsunuz, yeniliyorlar, yazık oluyor oda kartlarına. Bu arada bu videonu sonradan seslendiriyorum dediğim gibi. Ee, adam bayağı sinir etmişti beni, bana küfür falan ediyordu ama benden küçük yaşı, yaşı on beş, ben de hiç takmadım yani kafama doğrusu. Bir de ifade çekiyor ha. Ama tamam bu turları kendim veriyorum demiyorum ama e, doğrusu alıyor da, helal be, helal olsun ama alıyor. Bir şey demeyeceğim ama bak adam yanlış yaptı orada, bana küfür etmeyecekti bak. Bir de e, adam hep pusuyor, ben rush yapıyorum, bunu biliyor musunuz arkadaşlar? Adam hep pusuyor, ben rush yapıyorum. Doğrusu kendimi tehlikeye atıyorum arkadaşlar. E, gruba aslında gruptan çağırıp beni küfür etmesi beni sinirlendirdi. Ben de dedim oda kuruyorum, oda kur dedi. Ben dedim oda kartına yazık olacak, oda kurdum, V S atalım dedi. Bu arada arkadaşlar burada biraz aklımı alıyor doğrusu. Dediğim gibi arkadaşlar böyle veletlere hiç algılanmayın. Takmayın yani kafanıza, boş boş konuşuyorlar. Yaşları küçük, on beş yaşı var. Geliyor burada bana küfür falan ediyor. Bir de diyor abi diyor YouTuber musun? Ben dedim YouTuber'ım. Diyor kaç abonem var? Diyorum elli abonem var. Yani adam doğrusu biliyor elli abonem olduğumu. Burada da arkadan fena yani arkalıyor, bir de ifade çekiyor yani. Burada da bayağı sinir oldum adama. Ee, doğrusu bu turları yenileceğiz ama sonra yeni geri dönüş yapacağız dediğim gibi. Bu arada arkadaşlar videomu sonuna kadar neden izlemiyorsunuz anlamıyorum. Ha, bu arada arkadaşlar canlı yayınları açmayacağım. Önce açtığımda da bazen açıyorum canlı yayınları. Adem bu arada bu videoyu izliyorsun galiba. Dediğim gibi arkadaşlar böyle veletlere takmayın. Siz küfrediyorlar sonra yeniliyorlar. Yani ulan hepsi velet ya. Boş boş, hepsi boş. Ben takmıyorum zaten ama küfrediyor. Bir de bak kaçıyor. Ben rush yapıyorum, adam kaçıyor. Korkudan kaçıyor lan adam. Yazık lan, yazık yazık. Aa bak burada doğrusu evet aklımızı aldı bayağı. Bir de buzla kendimi kapattım ben.
Ama iyi V S'ydi. Elinize sağlık. Elinize ile eline sağlık. İyi V S'ydi. Arkadan nasıl U M P'le taradı ama beni. <laughs> Bir de ifade çekiyor. İfade çekmeyeceğim, bayağı gıcık oldum doğrusu. Sonra ben de öldürüp ifade çekeceğim zaten onlara, ona. Bak şimdi geri dönüş yapan zaman geldi mi sizce? Bence geri dönüş yapan zamanı geldi arkadaşlar. Direkt bunu biz e, yedi üç yapalım bence. Hadi hayırlısı ya. Rush yapıyorum, adam pusuyor. Ben rush yapıyorum. Adam benden rush bekliyor, tamam mı? Adam pusuyor sonra. Bir de bana diyor ki botsun diyor. Ne, niye kombinin falan böyle. Oğlum bak bir şey diyeyim, kimseye aygılamayın, kimseye bot falan demeyin, kimseye küfür etmeyin, sizin hakkınız bile yok, tamam mı? Ben zaten onu rezil edeyim demiştim. Arkadaşlar bu tür ismini görüyorsunuz zaten, isminizde oyunda denk gelirseniz ona haddini bildirin yani. Bir de onun gibilere takmayın kafanızı yani. E, boş, hepsi boş boş, yaşları küçük konuşuyorlar işte, böyle velet gibi konuşuyorlar yani. Ama ben buna dedim, ben YouTube'da, YouTube'da paylaşacağım, rezil edeceğim demiştim ben buna. Adam diyor elli abonem var diyor, ne rezil edeceksin diyor. Hani bilmiyor YouTuber'ız. Tamam bence geri dön. Bak rush yapayım, adam beni alana bırakıp kaçıyor, ben rush yapıyorum adama. Ama o alanı nasıl çıktım ha? Arkadaşlar oynamama kaç puan veriyorsunuz, yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de abone ol, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Video deli bir like istiyorum. Bu video deli bir like istiyorum arkadaşlar. Deli bir like. Hak ediyor çünkü burada adam küfür ediyor adamı. Hazin sonu oğlum, haddini bildirdim adama. Tamam aklını iyice bir aldık. Oğlum yanlış ayarlara girdim. Biraz canımı toparlayacağım ama burada alacağım alacağım. Adam para yatırmakla bir şey olmuyor kardeş. Oynamak var, oynamak. Bir de altmış bir seviye adam yani. Adam da sağlam adam. Ama o bana ifade çekmesi, bir de küfür falan etmesi bana dokundu, tamam mı? Sinir oldum baya. Burada da bu atma taktiklerini <laughs> öğreniyor. Yani elim başka tuşlara değiyor falan falan, buz atamıyorum hızlı hızlı. Ama ben öğreneceğim. Bir bilgisayara falan, bir P C'ye falan geçeceğim. Merak etmeyin arkadaşlar. Ee, arkadaşlar izliyorsunuz. Burada da fena pompalıyla aklını alıyorum. Adam ölmedi. İki tane aklını aldım ama adam ölmedi. Sonra üçüncüde adam öldü. Adama ifade çekim, adam sinirleniyor ha. Tamam hadi geri dönüş yapalım ha. Artık çok oldu. Geri dönüş yapan zamanı geldi bence. Adam hep pusuyor benden, rush bekliyor ha. Adam hep pusuyor benden, rush bekliyor. Baksanıza. Bir de diyor ki, bir de diyor ki bak. Yenilince falan veri, şöyle diyor. Abi YouTube'da paylaşma falan filan. Ben sana dedim YouTube'da paylaşayım kardeşim. Adam akıllı küfür falan etmeyecektin bana, tamam mı? Zaten ben yaşları küçük diye hiçbir şey söylemeyeceğim.
Yani Allah korkusu yok bunlarda arkadaşlar. Allah korkusu yok. Yaşları küçük. Daha hiçbir şey bilmiyorlar. Bak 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 bak. Aklını alırım böyle ama ölmedi o. O niye ölmedi ben onu anlamadım ha. Bayağı aklını aldım onu. Tamam bak adam söyledi ki buz kapattığımda şey buzu kırma dedi. Ben de tamam dedim. Şimdi bir canını topa-, toparlasın sonra başlayacağız gene. Ne oldu oğlum bak böyle aklını alırım ha. Gülme ifadesi böyle oluyor oğlum bak. Ortaklarda baş başa dolaşma, aklını alırım senin. Koçum. Tamam. Hızlı bir şekilde yedi üç yapacağız bunu biz. Adam bayağı sinirlendi. Bu arada arkadaşlar bu adam tanımıyorum ha. Yorumlara yalan yalan şeyler yazmayın çünkü bu adamı tanımıyorum, daha yeni tanıştım. Bir de ilk elim bu, tamam mı? Sabah sabah V S videosu çekiyorum. Bu da ilk elim. Adam hep pusuyor ha. Adam pusuyor. Ben rush bekliyor adam ya. Yazık yazık. Hazin sonu geldi çocuğun. Adam kendini ne sanıyor anlamıyorum ki. Pusuyor kaçıyor falan. E altmış bir seviye bir de bana diyor ki altmış bir. Oğlum bak benim hesabım çalınmasaydı altmış bir değildim ben. Ben yetmiş falandım, hesabım çalındı benim. Oo bak böyle kafanı uçururum bebeğim. Ne oldu? Ağlıyor musun ha? Hile açtı falan mı diyorsun? Ne yaptı? Sıkarsa öleceğim. Bir tane A V M e, vursa diğerle M P kırk falan vurursa öleceğim zaten. A V M yüz altmış falan canıma götürecek. A V M bak, A V M buz atamadım. Buraya yanlışlıkla buz atamadım ama. Eğilip buz atma taktiği yapacaktım. <laughs> Buz atamadım. Deagle kafa atmaya çalışacağım. Yani kafa gitmiyor. Ne yapacağım? Rush yapacağım, rush. Ben rush yapıyorum. Bak bak arkadaşlar rush çok komik. İzleyin bunu, izleyin bak. Ben rush yapacağım, adam geriye çıkacak bak. <laughs> Sanki kovalıyoruz, polis mi ne? Biz polisiz sanki, kovalıyoruz adamı. Bak bak. Rush yapıyorum, adam geriye çıkıyor ya. <laughs> Oğlum ne korkak çıktı lan bu. Sonunda yakaladık bak. Sonunda yakaladım. A V M atacak bak. A V M attı bana bir tane. Ben bak Ronaldo sonra içinde duruyorsun diye ben de rush yaptım direkt. A V M at, attı bir tane, Scar'la öldürmeye çalışacak. Ama o numaraları ben yemedim. Burada biraz taradım. Tam doğrusu söyleyeyim. Burada biraz taradık adamı. Sıkıntı yok. Sağlık olsun. Yine de ee, durum altı üç. Tamam. Buraya kadar güzel geldik. Ben dedim iki tane A V M alayım. Ama sonunda yine, gene yanlış yaptık. İki tane <laughs> A V M ile yenildik yani. Anlaşılan. Bak iki tane A V M alıyorum. iki tane A V M'ni yeniliyorum ya. Keşke almasaydım A V M. yedi üç yapacaktı direkt. Ama yedi dört de güzel yani. yedi dört de güzel.
Ben bu V S'ni açtım ki bir daha aklı başına gelsin. Çünkü ben olmasam bundan başka bir adam olursa bu adamı ağlatacak. Küfür ettiği yerde ben çocuk diye bir şey yapmıyorum. Yani küfür etmek çok kötü bir şey. Erkek sen adamın karşısına çık, küfür etmekle bir şey olmuyor. Laflarla bir şey. Ama burada abi beni güzel abi. yüz altmış beş attım adama. Canı bir. O da benim biraz aklımı aldı. Tamam. Bak laflarla bir şey olmuyor. Küfür etmekle bir şey olmuyor. Erkeksen biraz erkek ol. Adamın karşısına çık. Sonra küfür et. Yok yani öyle ananı bacını böyle küfür etmekle bir şey olmuyor kardeşim. Biraz erkek ol. Adamın karşısına çık, tamam mı? Öyle korkarak bir şey yapamazsın sen. Erkek ol diyeceğim de zoruna gidecek sonra. <laughs> Biraz erkek ol diyeceğim, adamın zoruna gidecek. Bak bir de ifade dans falan çekiyoruz burada. <laughs> Burada yanlış yaptım. İfade elimi dokununca şey oldum. Yani ifade elini dokununca şey, ifadeni çıkman lazım çünkü kontrolü yapamıyorsun kontrolü. Ama o buz arkası nasıl adam öldü beni? Ona hala kafam olmuyor ki adam nasıl buz arkası beni aldı ha. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. altı dört durum. Burada, burada fena V S oluyor. Unutma bunu, izleyin izleyin. Bak bak bak. Yani küfür etmediği şey olmuyor kardeşim. Erkek ol biraz. Adamın karşısına çık. Yok telefonun arkasınca böyle duruyorsun. Mikrofonu açıyorsun, küfür ediyorsun ananı bacını. Amaç ne yani? Eline ne geçiyor? Anlamıyorum ki. Eline ne geçiyor? Oğlum bak bu dünya beş günlük dünya yani. Biraz hayırlı işler yap. Yani küfür etme bir şey olmuyor. Eline ne geçiyor anlamıyorum. Ama sen çok yanlış yaptın ama. Doğrusu sen çok yanlış yaptın. Sıkıntı yok arkadaşlar, sıkıntı yok. Ben rahatım. Çünkü adamı aldım ve bir de adam diyor ki yenilince özür dileyeceksin. Bu biraz zoruma gitti. Oğlum bak hiç kimse hiç kimseye özür dileme hakkı yok. Bunu bilin. Adam akıllı konuş. Tamam. Arkadaşımsın, kankamsın. Adam akıllı konuş ama. Sen çok yanlış yaptın, haberinde değil. Ama gerçekten çok yanlış yaptın ha sen. Bunu bana yapmayacaktın. Burada ben olmasaydım, başka biri olsa, kız olsaydı ona durduk yere küfür edemezsin. Tamam mı? Benim, ben sana sadece akıl vereceğim, tamam mı? Hiçbir şey yapmayacağım, sadece akıl vereceğim. Adam hep pusuyor, ben rush yapıyorum ha. Bir de diyor adam Ronaldo için. Ben Ronaldo basıyorum kaçıyorum, tamam mı? Ronaldo falan içinde durmuyor. Burada isteseydim seni buraya kapatırdım. Hiçbir şey yapamazdın, tamam mı? İsteseydim seni buraya kapatırdım ama istemedim. Yapmadım. Ben senin gibi değilim. Bundan sonra aklın başına gelsin, hiç kimseye küfür etme. Kardeşim, tamam mı? Hadi hadi eyvallah lobi, hadi hadi.
Rest in peace bebeğim, burada F F manyak ikili farkı var. Arkadaşlar videomuzu gördünüz, izlediniz. Bu tür arkadaşlara takmayın siz kafanızı. Boş boş konuşuyorlar. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Aşkın kabahati yok, sevmeseydim keşke. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi.